Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Hasan Barış. Bugün sizlerle beraber bu videoda YouTube'da videoların e, kapak fotoğrafını nasıl yapıyor olacağımızı anlatacağım. Bu video ile beraber eğer ki yani bu videoyu tamamlarsanız artık en üst e, kademeye kadar ilerleyebilirsiniz. Sadece bu video sizin eğitiminiz için yeterli olur. Bundan sonrasında sadece siz her zaman çizim yapmaya devam edersiniz. Lafı uzatmadan videomuza başlayalım. Bugün bizim ihtiyacımız olan birkaç tane materyal var. Bunlardan en önemlisi Adobe C S altı ya da Adobe C S altı programı arkadaşlar. Türk adıyla C S altı, ben de o şekilde hitap edeceğim bu programa bugün. E, bu programı indiriyorsunuz ilk önce. Adobe C S altı indirdikten sonra eğer ki hatta ileri günlerde abi bu C S altı nasıl iniyor ya diye sorarsanız onun da videosunu çekeriz. Yeni diyorum arkadaşlar. E, yeni deyip yeni bir tasarım açıyoruz hemen burada. Genişliği iki bin beş yüz altmış, yüksekliği bin dört yüz kırk olmak üzere piksel formatında bir e, tasarım açacağız. Hatta siz buradaki ayarların hepsini e, benim ayarlarımla aynı yapabilirsiniz. E, tamam diyorum, yeni bir sayfa tasarımı açtım. Bundan sonrasında ihtiyacımız olan şey font bulacağımız, yani yazı tipi bulacağımız siteler. Bunun en güzeli hangisidir diye soracak olursanız tabii ki de ben dafont nokta com'u öneririm. dafont nokta com'da e, telifsiz e, yazı türleri var ve bunların hepsi tamamen ücretsiz arkadaşlar. Hemen bu siteye girdik. Diyelim ben bugün e, korkunç bir yazı tipi kullanmak istiyorum. Horror. Gördüğünüz gibi burada karşıma çıktı. Diyelim ki bakayım şöyle bir sektör. Bu yazı tipini indirelim ve kuralım bunu arkadaşlar. Şu an ben bu yazı tipini indiriyorum. İndi. Sektör zipini açıyorum. Zip'i açtıktan sonra bakın. Bunlardan herhangi birisi, çok bir şeye gerek yok. Herhangi birisini tıklıyorsunuz. Bu sayfa geliyor karşınıza. Bu sayfada şuradaki install ya da yükle tuşuna basıyorsunuz. Yükle tuşuna bastıktan sonra şu an arkadaşlar fontumuzun kurulumu tamamlandı. Çünkü artık buraya basamıyoruz. Tamam. Sektör fontumuzun ismi az sonra unutmayalım. Hatta şuraya ben direkt e, not alayım. Tamam. Bunu da yaptıktan sonraki adımımızda abi bu fotoğrafları nasıl biz arkasını şeffaf yaparız diye mesela sorular geliyor. Yani daha doğrusu diyelim siz bugün Microsoft Teams videosu çekeceksiniz ve Microsoft Teams'in logosuna ihtiyaç duydunuz. Fakat indirdiğiniz zaman arkasında gri var. E, arka planı tamamen bozuyor. İşte bunun çözümü de bu videoda. Şu şekilde mesela diyelim ben bugün YouTube için video çekiyorum. E, şöyle yazacağım. YouTube e, logo transparent e, P N G diye arattıktan sonra direkt görsellere geliyorum arkadaşlar. Görsellere geldikten sonra şunu indireceğim mesela. En başta çıktı karşıma. Buraya geliyorum.
Resmi farklı kaydet diyorum. Resmi farklı kaydet dedikten sonra bakın şuradaki uzantı var ya arkadaşlar, bu J P E G olmayacak. J P E G olursa arkası bulanık olur. Yani arkasında gri gri şeyler olur. Buradaki P N G olacak. Bunu da gördük. Tamam, e, save dedik. E, logomuzu şu an indirmiş olduk. Artık tasarım yapmamamız için hiçbir neden kalmadı. Hemen dosyayı açalım. Gördüğünüz gibi biz diyelim bugün buraya e, ne diyelim? E, renk atacağız. Hatta diyelim siz de benim gibi renk körüsünüz değil mi? Buraya gelelim. E, hemen yine aynı şekil e, Google'ı açalım. Şuradan geri tuşuna basayım ben direkt. Buraya diyorum ki Red Color R B G e, Code diyorum. Gördüğünüz gibi mesela Dark Red, Maroon, Tomato, e, domates kırmızısı. Mesela bunu kullanalım bugün domates kırmızısı rengine. kontrol C ile kopyaladım. Photoshop'a geliyorum. Şuradaki boya aracına geliyorum. Kovaya geliyorum. Ve sonra da buradaki şeye geliyorum. Renk düzlemine. Tıkladım bir kez mouse'la ve karşıma böyle bir kısım açıldı. İsterseniz siz buradan istediğiniz renkleri ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Fakat dediğim gibi renk körüyseniz, problem çekiyorsanız direkt internetten bu kodları aratıp direkt şuraya şu şekil yazarsınız. Renginizi yine aynı şekilde ayarlayacaktır. Hiçbir şekilde korkunuz olmasın. Tamam diyelim benim rengim bu olsun. Tamam dedim, onayladım. Boyayı buraya attım arkadaşlar. Şu an arka planı gördüğünüz gibi bu şekilde. Ben bugün YouTube'a kapak fotoğrafı nasıl yapılır diye bir tasarım yapmak istiyorum. Videom için, küçük fotoğraf için. Dosyalara geliyorum. Buradan yerleştire basıyorum. Ve bundan sonrasında şuradaki logomu tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi arkası tamamen şeffaf bir şekilde karşıma geldi arkadaşlar. Burada normalde benim bilgisayarım da kasıyor olabilir. O da şunun nedeniyle bilgisayarım çok güçlü bir bilgisayar değil. Ondan dolayı sizde tamamen seri bir şekilde yapacaktır. Hatta ben şu an videoyu çekmiyor olsam benimki de çok seri bir şekilde yapar bu işlemi. Ondan sonra diyelim buraya ben koydum. Okey dedim. Tamam dedim. Sonra e, şuradaki T tuşuna geldim arkadaşlar. Buraya geldikten sonra şöyle ben bir düzlem açtım. Neydi fontumuz is- ismi? Sektör. Bak buraya geliyoruz. Sektör. Sektör. Her neyse İngilizcemiz kötü olabilir ama bu öğrenmeyeceğimiz anlamına gelmez. Buraya geldikten sonra e, şu kısımda sektör fontunu hemen bulalım sizle beraber. Burada sektörü arıyoruz. E, evet, sektörmüş hatta dediğim gibi. Tamam. Şu an fontumu ayarladım. Diyelim ki YouTube, hatta şurayı silelim arkadaşlar. Yazıya yazmaya başlamadan önce şuradaki yazı rengidir. Buraya geliyorsunuz. E, yazı planınıza göre renk atıyorsunuz buraya. Diyelim ben yazımın beyaz olmasını istiyorum. Tamam. Buradaki kısımlar ise yazıyı sol köşeye mi yoksa ortalayacağınız hakkında mı yoksa sağa mı dayayacağınız hakkında bir bilgi veriyor size. Ben e, sola dayamasını istiyorum. Ve şu an e, fontum yüz altmışta. Burada sizin karşınıza en çok yetmiş iki çıkıyor. Eğer ki bunu siz değiştirmek isterseniz şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz bin sekiz yüz yazabilirsiniz. E, bu şekilde. E, hemen buraya yüz altmış P T yaptım ben. Ondan sonra YouTube mesela kapak fotoğrafı nasıl yapılır? Mesela en basiti bu. Tabii siz bunu e, daha da şekillendireceksiniz. Ben bunlar için genelde University olan e, logomu kullanıyorum açıkçası. Hemen şuradan kendi logomu aldım. Ortaya dayadım. Dedim ki YouTube, yani YouTube kapak fotoğrafı yapımı diyelim, bunu yaptım arkadaşlar. Hatta şuradan istersem daha da büyütebiliyorum bu yazıyı. Gördüğünüz gibi bunlar sizin estetik duygularınızda kalmış tamamen. Diyelim bunu da yaptım. Şuraya da hatta şöyle bir boşluk atarım istersem. Bu şekilde bunları ayarlayabilirim. Ekstrasında diyelim siz buraya bir tane şey koydunuz ya, logo. Bunun üstüne geliyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Şuradan dönüşüm kontrollerini göster tuşunu işaretliyorsunuz, seçeneğini. Bunu yaparsanız eğer resmi bu şekilde döndürebilir veya resmi daha küçük hale getirebilir. Yani bu tür işlemleri yapabilirsiniz. Videomuz bu kadar. E, direkt ben mesela bunu e, kapak fotoğrafı olarak kullanabilirim veya siz bunların üstünde çalışarak çok daha üst e, tasarımlara da ulaşabilirsiniz. Bu kadar basit işlemlerdir bunlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen e, kanalıma abone olup bir like atmayı bana hor görmeyin. İnsanlık halidir, unutursunuz veya vermek istemezsiniz like'ı, aboneliği. Verin arkadaşlar, hiçbir problem olmazsa. Yani benim karım olsun da o da benim emeğim olsun. Kendinize iyi bakın. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar.